Sadece böyle şeye tutunmanız yeterli olur. Sandalyelere tutunmanız yeterli olur. Tabii burada çok böyle hedef küçültemeyiz diye düşünüyorum ama en azından bunu tatbik edelim diye düşünüyorum. Evet. Buyurun. Bulunduğumuz ortamda şu anda evet aynen bu şekilde hedef küçültüp Selçuklu Kongre Merkezi'ne sallama aynen bu şekilde. Önemli olan kafanızı yukarıdan düşen bir cisme karşı koruyabilmek. Ense kısmını, kafanızı içinize böyle kalan herhangi bir kütlenin düşmesine engel oluyorsunuz ve depremin geçmeye gerçekten geçmiyor. Birincisi, yangında saniyeler çok çabuk ve hızlı geçiyor. Depremde inanın o saatler sürdü. Bunun için deprem belki hayatınızda karşılaşabileceğiniz, belki bir kere karşılaşabileceklerinizi de kaybederiz diye düşünüyorum. Allah bunu kimseye yaşatmasın. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah ülkemiz adına bu... Bundan dolayı İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu Bey iki bin yirmi bir yılını afet yılı ilan etti. iki bin yirmi iki yılını ise afet eğitim yılı ilan etti. Depremi önleyemiyorsak önlem almamız gerekir, değil mi? Deprem öncesinde neler yapılması gerekir? Deprem anında neler yapılması gerekir? Veya deprem sonrasında ne yapılması gerekir? Kısaca onlardan bahsedelim. Deprem anında kaçmak asla çözüm değildir. Biliyorsunuz binaların en zayıf noktaları nerelerdir? Merdiven boşlukları değil mi? Hacmi ve kütlesi olan her şeyin yanına, eğer bulunduğumuz ortamda böyle masa gibi şeyler yoksa, işte neredesiniz? Oturma odasındasınız, kanepeniz var. Depremi hissettiniz. Zaten sizin hissetmeniz yaklaşık üç saniye, dört saniye. Hissettikten sonra hacmi ve kütlesi olan her şeyin yanına anne karnındaki çocuğun, yani cenin pozisyonunu alarak yan yatacağız. İlk etapta buna temas edeceği için bize en az zarar verilecek. Bunu sağlayacağız.
İlk yetmiş iki saat, altın saat diyoruz biz buna, çok önemli. Bulunduğunuz yerde aynen çöktük, kapandık ve tutunduk. Yukarıdan herhangi bir kütlenin düşmesine engel oluyorsunuz. Yangınsız, selsiz, felaketsiz bir yıl olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Acem diyarında.
Acem diyarı, Acem, Acem, İran, Aa evet, Acem diyarı. Ama ben hiçbir şey anlamıyorum.
Yoksa Ermiş'in huzuruna çıkacak olan gönüllü sen misin?
Yo, yani bilmiyorum. Hatırlamıyorum, buraya kadar nasıl geldiğimden de emin değilim açıkçası.
Gerçeği görmek için güneş... Cevabı bilmiyor musun?
Cevabı bilmelisin. Ya neyin cevabı?
Süren azalıyor.
Bir, bir dakika, ne süresi, neden bahsediyorsunuz? Hiçbir şey anlamıyorum.
Aslında cevabı biliyor, kesinlikle biliyor.
Düşüneceksiniz. Bütün bunlar sizin için yaratılmadı mı? Bakın, bu dünyada iki güçlü istek vardır. Bunlardan birincisi kibir. Yani benlik duygunuz. İkincisi ise
Sonra korkunç bir savaş çıktı. Her iki taraftan da sonsuz sayıda savaşçı vardı. Herkes bağırıyor, davullar çalınıyor, naralar atılıyor. Kavga günlerce sürdü ve günlerce. Her iki taraf da baktı ki yenişemiyorlar. Bunun üzerine Ehrimen meydana Nifak adında korkunç bir savaşçı çıkardı.